Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle puan etkinliğinde sırayla almaya çalışacağız. Şöyle. Aa, süper gücü açmadık. Kafa topunda yeniyim. Yani önceden beri biliyordum da işte yeni bu aralar başladım biraz da.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Takip ederseniz sevinirim.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Yukarıdan gol peşinde. Topu havada tuttu. Çok hızlı bir gol. Rakibinin altından gol peşinde. Güzel bir maç izliyor. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Böyle de olmadı ya.
Üstten gol peşinde. Gol, gol, gol. Süper güçlerini sona saklayarak işte gol.
Evet.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Top adeta pay ve top ağlarda. Şansını üst taraftan deniyor. Güzel bir kafa vuruşu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Evet. İlk maçımızı aldık. Eşleşmeyi çok bulmuyor ya. Bu aralar çok giren yok herhalde.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Düdük çaldı ve ilk gol geldi.
Benden biraz daha güçlü ama olsun.
Yerden gol arıyor. Harika bir maç çıkarıyor. Kendi kalesine attı. Atak başlatmaya çalışıyor. Havadan vurdu. Ve gol! Ceza sahasına doğru. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Süper bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Kaleye baktı ve gol!
Biraz bende mi? Biraz M S var da kimde bilmiyorum. Kasıyor.
Alttan gol amaçlıyor. Fark açıldı ama hala şansı var. Akıl dolu bir vuruş.
Hayır ya.
Golü üstten arıyor. Kafayla attı.
Hadi çık artık.
Gol, gol kafayla.
Tamam. Ya da sessiz oynayalım.
Ve zorlu mücadele başladı. İlk gol çok hızlı.
Zaten sürekli aynı rakipleri atıyor böyle bir zamandan sonra. iki üç yüz seviye falan atıyor. İyi, o da iyi, oyundan düştü. Bu arada arkadaşlar e, klanım var. Gelmek istiyorsanız Özgür Gazze diye. Çok puan kasmıyorlar. Puan kasanlar genelde alıyorum. Karakterlerde çok bir şey yok. Slotlarda sağlam bir şey yok ya. Sağlam bir şey olsa normalde şey falan korum. Taraftardır. Güç falan korum da işte. Sağlam rakipler geldiği için. Şöyle bir sıraya bir daha bakalım. Hala iki mi? Şöyle bir iki maç daha atalım. Birinciliği alalım. Burada da puanımız sekiz bin sekiz yüz zaten. Bak bak gülüyor. Ben insan gibi bol şans diyorum arkadaşlar. Tabii ki de yenemeyeceğim ama olsun yani. İnsan gibi konuşsam. Bak. Sadece sektiriyor burada. Hı, hı, hı. Hadi. Nasıl lan? Şu karakterin içinden geçmesi öyle bir sıkıntılı ki ya. En sevmediğim şey. Bak insan gibi tövbe estağfurullah. Ulan ben seni yenmesini bilirim de. Adamın sekiz tane gücü var. Şimdi bir basacak hepsini. Zaten bu adamlar genelde ben skoru hep eşitlediğimde güçleri basıyorlar. Adam on iki yapıyor. Bitiyor maç. Biraz daha adil rakipler gelse. Ya erken zıpladım.
Güç basmak da istemiyorum da. Aman, yapacak bir şey yok. sekiz bin yedi yüz. Çok kasıyor da. Yakın zamanda P C'ye geçeceğim inşallah. Mobil biraz daha zor. Ya çok erken zıplıyor. Rakibin karakteri büyük olunca geliyor. Baskıyı, baskıyı kullanıyor adam. Boyundan dolayı zaten. Bak orada goldü mesela. M S'ten dolayı. Oy oy. Heh, at golünü hadi. Hadi. Allah. Çok kasıyor. Heh, tamam. Adam bak. Adam şurada baskıyı kuruyor zaten. Ben üstüne yürüsem de adam benim üstümde. Adamda biraz M S'i var. Bak. Oy, M S'e bak ya. Tamam. Şöyle bir spor şey süper güç açacağım. Bak. Bak bak bak. Ah. üç x'ini boşa harcadık. <clears throat> üç x'i boşa gitti. üç x'i biraz boşa gitti. <laughs> Oy oy. Bak bak. Sadece süper güç açıyor. Tamam aç, ben de açayım hadi. Ne oldu? Aç. Ters aç. Ha, ne oldu? Adamın spamladık orada üç x'ini. Çok iyi oldu. Maçımızı aldık. Ha, seviye kırk dokuz oldu.
Sanki var ya o dört gibi. Seviye dört ya beş gibi o. Almaya çalışacağız inşallah. Biraz bende de M S var gibi sanki. Nasıl lan? Şu anda kontroller o kadar yavaş hareket ediyor ki. Bak. Şöyle adamlar anlamıyorum ya. Ne oldu yani? Bak. Uy, olsun. Ne oldu şimdi? Geliyorum bak. Orada o kadar laf etti. Uy, uy, bak. Allahümme salli ve sellem. Erken zıplamak da istemiyorum da. Kontroller çok yavaşladı. Bak. Ya. Orada sektirecektim topu. Tamam. Şu anda o süper güçlerini kullanıyor. Kullandı. Bunu da kullandı. Sorun yok. Tamam. Benim bir gol daha atmam lazım. Adamdan gol yiyoruz. Bak. Komik bir şey mi var? Ben bu adamları anlamıyorum. Bak. Topu sektirecek şimdi de. Böylelerini zaten hiç sevmiyorum. Hadi bir gol daha atsam. Hadi lan, hadi lan. Heh tamam, şimdi gel hadi. Şimdi gel, şimdi gel hadi. Hadi. Ne oldu? Hayır lan. Lan oğlum. Of. Ya çok kötü attım. Ya aklım almıyor ya. Aslında çok güzel kullandım da top onda olunca kontrolüm çok yavaşladı.
Tamam, çok güzel bak. Şöyle insanlar çok iyi ya. Helal olsun. Çok rakip çok bulmuyor. Bu maçta da atalım da sıralamamıza bakalım inşallah. Bol şans. Yapma işte ya. Lan.
İyi vurdu. Bu gole şapka çıkar. Bakalım buradan bir geri dönüş. Top ağlarla buluştu. Şansını üst taraftan deniyor. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Gol gol, top filelerde. Havadan vurdu. Ağları deldi. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Örümcek ağlarını temizledi. Maçın son otuz saniyesi. Rakibini şaşırtmak için maalesef
Ses bir zamandan sonra harbi kafa ağrıyor arkadaşlar. Telefonu çok kötü kastı. O yüzden evet, tamam. Çıksa mesela bak. Çok kötü kasıyor şu anda. Olsun. Şöyle bir tekrar sıralamaya bakalım. Sonra videoyu bitirelim inşallah.
Rövanş mı? Aslında var ya oynardım da. Videoyu bitireyim artık. Evet, sıra bir. Evet. Sıra birimizi de aldık. İnşallah. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.